Arkadaşlar merhaba. Bugün size e, Passat, e, hibrit Passat'ı tanıtmak istiyorum. E, Çin'den gelen bir araç bu. E, şöyle göstereyim size özelliklerini. Bu araç seksen beş kilometre benzinde e, ilerliyor arkadaşlar. E, bir nokta dört turbo motoru var. iki yüz sekiz beygir. E, yedi nokta sekiz saniyede arkadaşlar yüz kilometre hızla ulaşabiliyor. iki yüz kilometre maksimum, maksimum hızı var. Ve beş metreye yakın dört metre veya dört bin dokuz yüz otuz üç santimetre şey milimetre bir uzunluğa sahip arkadaşlar. Ee, bin sekiz yüz otuz altı milimetre genişliğe ve bin dört yüz altmış dokuz milimetre yüksekliğe sahip. Şimdi şöyle arabanın etrafında bir gezeyim arkadaşlar. Sonra içine bineceğim, göstereceğim. Ee, hibrit Passat arkadaşlar bu araç. Ee, gerçekten uzun, heybetli bir araç. Bu araç buraya Çin'den getirilmiş. Ee, hemen lastiklerini de göstereyim size. Üzerinde Goodyear lastikleri var. Ee, iki yüz on beş, elli beş, on yedi jantları ve lastikleri var arkadaşlar. Şöyle içine bineyim. Arkadan size göstereyim aracı. Ha, koltuğu yatırılmış. Aracın arkadan ön tarafa görünüşü böyle arkadaşlar. Araç özellik olarak çok dolu bir araç değil. Ee, arka kamerası var. Ee, az önce okuduğum kadarıyla altı yedi litre arasında bir e, benzin tüketimi var karmada. Hibrit ve benzin karmada arkadaşlar. E, toplam hibrit motoruyla, şarj edilebilir bir hibrit motoru var üzerinde. E, seksen beş kilometre sadece hibrit motoruyla ilerleyebiliyor. E, ve toplam benzinli e, hibrit menzili bin yüz kilometre arkadaşlar. E, oldukça şık, e, kara e, bir alt döşemesi ve beyaz bir üst döşemesi var. Açılabilir bir sunroofu var arkadaşlar aracın. Burada e, kapı açıldığındaki sanırım okuma düğmeleri şu anda kapalı olduğu için gösteremiyorum. <laughs> Dört kapının üzerinde de kapı tutamakları var. Kapının içleri yumuşak. Buralar deri. Şurası plastik, sert plastik. Üst tarafı yumuşak bir plastik arkadaşlar şuralar. E, kapı açma, şey cam açma düğmeleri. Çok geniş olmayan saklama gözleri var. Hmm. Tamamı deri. Buradan isterseniz e, önünüzdeki koltuğu ayarlayabiliyorsunuz. Biraz makam aracı olarak tasarlanmış gibi. Üst segment araçlarda bu özellik genelde oluyor. E, ön tarafta ekran e, sürücüye dönük şekilde duruyor arkadaşlar. Bir ara Civic'lerde de benzer bir ekran vardı. E, piyano bilek kaplı iç döşemeleri var. Burada bir kol dayaması var. Bakalım.
Bu çok geniş değilmiş. İçerisi. Burada bir bardaklığı var arkadaşlar ve telefon koyacak yeri var. Ee, D S G şanzımanı var. Emin değilim ama bir daha sorarım onu sizin için. Bagaj kapağını ve benzin açma tuşu arkadaşlar. Benzin kapağını açma tuşu orada görüyorsunuz. Gerçekten geniş e, oturma alanı var. Şöyle oturayım hatta sizlere de göstereyim diz mesafesini. Ön taraftaki koltuk çok yatık bir vaziyette ama ona rağmen neredeyse bir karışa yakın bir e, diz mesafesi var ki koltuk çok yatık halde. Araç gerçekten ferah. Keşke iç döşemesi farklı bir renk seçilseymiş, daha güzel olurmuş. Burada dokunmatik olan bir e, klima kontrol mekanizması var. Aşağıda U S B ve Type-C girişleri var arkadaşlar. Şuradan hemen kol dayamayı açayım sizler için. Burada bir kol dayaması. Evet, açılabilen bir kol dayaması var. İçi halı kaplı arkadaşlar. Burada iki tane bardaklığı var. Buradan bagaja ulaşılamıyor arkadaşlar. Koltuklar altmışa kırk oranında yatıyor. Çok güzel plastikten izofix kapakları var. Aracın ön tarafına geçeyim. Bir de size önden göstereyim bu hibrit Passat'ı. Evet. Hmm, evet, burada ayna şey camları iptal etme tuşu var. Dört camı tam otomatik arkadaşlar. Ayna ayarlama tuşları var. Kapı tuşlarını açıp kapatma tuşları var. Az önce göstermiştim size. Benzin kapağını açmak ve e, bagaj kapağını açma tuşları var burada. Ayarlanabilir elektrikli koltukları var arkadaşlar. Sürücü tarafına da geçerim. Bu şey sürücü tarafında bu. Yolcu tarafında sonra göstermeye çalışırım size. Araç sanırım hediye gelmiş herhalde. Çünkü üzerinde bir kurdalesi de var. Evet, oturma alanı çok geniş arkadaşlar. Dediğim gibi şu ekran bana doğru dönük. Çok belli oluyor. İçerisi halı kaplı ve aydınlatmalı bir e, torpido gözü var. Piyano bilek. Buralar yumuşak arkadaşlar. Çok hoş duran dokunmatik tuşları olan arkadaşlar. Daha önceden I D üçte, I D dörtte gördüğüm e, dokunmatik hissi olan e, tuşları var. E, burada sunroof'un açma kapama düğmeleri var arkadaşlar. Evet, aynen. Perdesinin açma kapama ve sunroof'un açma kapama düğmeleri burada. Araç gerçekten güzel. Ee, kalitesini hissettiriyor. Her ne kadar Çin'de üretilmiş olsa da Volkswagen e, her anlamda varlığını hissettiriyor arkadaşlar. Son kez dışarıya çıkayım ve size aracı bir de dışarıdan göstereyim tekrardan.
Evet. Cooling hibrit. Şarj edilebilir hibrit demekti bu. Evet. Elektrikli hibrit Passat böyleydi arkadaşlar. Şöyle farlarını göstereyim size. Ee, karartılmış farları var. Bakın e, burada difüzör, daha doğrusu öndeki panjuru bu şekilde arkadaşlar. Hava girişleri burada var. Bu tarafa verilmiş. Burada hava girişleri yok. Göremedim ben. Burada yine bir e, hibrit olduğunu gösteren bir mavi işaret var. Biraz mora yakın bir renk. Böyleydi arkadaşlar. Son kez size şurada özelliklerini göstereyim. beş metreye yakın bir uzunluğu, e, bin sekiz yüz otuz altı e, milimetre genişliği ve bin dört yüz altmış dokuz milimetre yüksekliği var. iki yüz kilometre maksimum hızı var. yedi nokta sekiz yüz kilometrede e, hem bu hızı yedi nokta sekiz saniyede e, yüz kilometre hıza ulaşıyor arkadaşlar. iki yüz sekiz beygir önden çeker diye biliyorum. E, altı ileri D S G şanzımanı var ve bir dört turbo bir motora sahip arkadaşlar. Volkswagen Passat böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kabaca bugün karı bu aracı sizlere göstermiş olayım arkadaşlar.